İşte sabah 6'da gelen sorular. Abi Yahudilerin beyaz ırkı yok etmesi bir paranoya mı yoksa gerçek mi sence? Buyur. Lovecraft'ın modern sinemaya olan etkileriyle ilgili bir video. Aral, yani yayın gelir ama video için bence The Thing ve kozmik korku gayet yeterli aslında arka plan olarak. Nietzsche'nin felsefesine de giriyoruz orada. Hakikaten şüphelendiğim paranormal bir olay oldu mu? Oldu Yasin'cim ama bana kalsın o da. Bu kadar da bırakın benim özelim kalsın. Seni en çok etkileyen yönetmen kim? Scorsese mi Kubrick mi? Scorsese. Efe the Aramızda anti-espiyonaj çalışmaları yapanlar olabilir. Soruları dikkatli seçelim. Anti-espiyonaj değil, espiyonajdır o. Anti-espiyonaj dediğinde kontra-espiyonajdır.
Hadi buyur.
Hadi buyur.
Gel bir de buradan ya.
Erlik abi edit kanalım varmış. Linkini verir misin? Veremem çünkü benim olduğunu duyurmadım, söylemedim. Ayrı tutuyorum onu. Kalsın yani. En tatlı sabahlar Erlik'le başlar. Sabahın Sultanı diye program yapacağım. Sabahların Sultanı. O şeyleri çok seviyorum ha. Hiç linç etme şeyleri yok ki onların. Sabah programları sunup gazete küpürleri okuyan tipler var ya. Sabah başlıyor, kahvesini alıyorlar rejiden. Böyle Fatih Portakal ekolü. Salla babam salla amına koyayım. Yine zamlar geldi. Böyle hükümetin bilmem ne. <chuckles> Abi bu kadar geç saate kadar durup güne uyumayacağım. Why are you gay 31? Why are you gay? Uyumayacağım ondan dolayı. Uyusam iyi olacaktı ama uyumayacağım. Akşama büyük ihtimalle 5'e 6'ya uyuyakalırım. Sonra gece yine uyanırım. Yani bu hafta komple dağılacağız anlayacağın. Abi ailen Urfa'dan Trabzon'a göçmüş olabilir mi?
<chuckles> Ne alaka?
Yok mu?
<chuckles>
Yok, namlı bir aile olduğunu söylemiştim ya ailemin. Oradan şey yürütmeye çalışıyorlar. Bir tane aile var Urfa kökenli Trabzon buraya.
Adamdaki OSINT aşkına bak.
Onu merak ediyor. Var böyle çok deneyen var. Abi sende biraz eski conspiracy teorisi hastası tip var. Komplo teorileri konusu Aral 06. Hala okurum. Mesela Dan Brown'u da hala severim. Komplo teorilerine hala bakarım bu arada. Ama bu biraz böyle kendimi eğlendirmek açısından. Oturup da ciddi ciddi aa bunlar gerçek falan modundan değil.
Ünlü olarak kime benziyorsun? Bak. Bak. OSINT denemeleri.
Bir kere bir yayında ağzımdan kaçırmış bak. Bir yayında hayatımda 2 kere bilgi kaçırdım. Bir yayında bir ünlüye annem beni sürekli benzettiğini söylemiştim bir şey anlatırken kaçırmıştım ağzımdan. Bir yayında da boyumu kaçırmıştım ağzımdan. 2 kere kaçırdım. İki şey yaptım. 2 söylememem gereken şeyi söylemiştim. 2 kere oldu o. <chuckles> Ondan da oturup sana burada söylemem.
O yayınları aramayın arkadaşlar. O yayınları bulamazsınız.
Bir tanesi duruyor. Da onu kimse o kadar uzun izlemez. Yanlış bilgi. Ben hiç yanlış bilgi vermedim intravasküler. Kerem o şey değil. OG Kerem. Para konusu gizli bir şey değil. Ben başından beri söylüyorum ticaret. Gizli, gizli olan bir şey değil.
Abi adamlar bana Kürt diyor, bir şey der misin? Ne diyeyim oğlum, adamları mı yargılayayım? Kürt diyorsunuz ya adam. Hakaret değil ki. Babası gençken diskolara gidiyor. O şey bir şey değil. O gizli bir bilgi. Ozan Arif aile dostunuz. O da gizli bilgi değil Koloko. Onu da birkaç kere anlatmıştım. Dedemin çok yakın arkadaşı diye. Ben de birkaç kere gördüm. Fotoğrafım var hatta. Ne var bir de şey, babam Arif Sağ'ı çok sever. Bunlar gizli bilgi değil. İşte babam Arif Sağ yüzünden saza merak saz çaldı. Ben de işte ondan merak alıp saz çalmayı öğrendim. Bağlama çalmayı öğrendim. Bunlar gizli bilgi değil. Bu OSINT değil yani. Bunları Twitter'dan, yayınlarda falan anlatıyorduk zaten. Bunu siz yeni şeyler bilmiyorsunuz. Yeni tipler bilmiyorsunuz belki yani. Bunlar gizli bilgi değil. Orhan Gencebay sever misin abi? Severim. Sen sever misin Furkan?
Bende yok ya.
Ben severim.
Orhan Gencebay.
Abi nacizane bir sorum olacak. Bixi ile yapacağınız Türkizm yayınına Diamond'ı da konuk eder misiniz? Diamond'ı neden konuk ederim İsmail DYG özellikle? Var mı bir açıklaman? Niçin spesifik olarak Diamond'ı istediğine dair? Arif Sağ mı Gencebay mı? Tolik Toblerone. Bağlama sanatı olarak diyorsan Orhan Gencebay'ın bir rakibi yok, kusura bakma. Yani onu kabul edeceksiniz. Onu yutmak durumundasınız. Orhan Gencebay'dır. Dio'nun benzer videoları vardır. Ya Dio'yla Bahadır'ın arası nasıl falan bilmiyorum. Şeyleri benden istemeyin. Büyük ihtimalle anlaşırlar ama yine de ben o tip adam değilim yani. İsterlerse kendileri yaparlar. Ben aracı olurum en fazla. Ben bir iki sene bütün ekibi bir arada tuttum ya. Herkes herkesle tanıştır falan. Aman bu kavga etmesin. Aman onu onu beğenmiyor. Aman onun sıkıntısı var. Benim bir iki sene kafam sikildi ya. Vallahi bak kafam sikildi yani. Artık hiç girmiyorum fark ettiyseniz o mevzulara. Kim kimle anlaşıyorsa anlaşsın. İşte eleştirdiğim kısım abi gerek yok. Biz seni solo seviyoruz. Ya bu solo ayrı, giga yayınlar ayrı. Her yayının tadı ayrı. Ben adapte olmaya çalışıyorum. Yani girdiğim arkadaşların yayınlarına girdiğim zaman benim yaptığım orada yapmıyorum. O daha başka bir kitleye hitap, genel bir kitleye hitap edecek. Daha esprili yayınlar. Solo yaptığımız yayınlar ayrı. Hepsinin tadı ayrı arkadaşlar. Alper Conga bugünkü yayınında Erlik'i gören tek kişi benim, Cago kıskanıyor. Ya Cago kıskansın diye yapıyor zaten. O belki var ya bugün sırf onun için bile yayına girmiş. <laughs> Şey, kıskanç damarı var amına koyayım. Doğu Perinçek hala darlıyor mu bizim partiye katılıyor? Ya beni darlamıyor da arkadaşlarım üzerinden selam yolluyor. Adamın derdini anlamadım ya. <chuckles> Sürekli hangi arkadaşım yanına gitse seni soruyor, selam. Yani <chuckles> bir kere Space'te 2 tane Space yayını yaptık. Herkes Erlik'i tek ben gördüm diyor AQ. Bixi diyor, Cago diyor. Değil mi? Herkes güya tek ben gördüm diyor ama <chuckles> Bixi'nin bir mevzusu var.
Bix'i hariç tutuyorum. Diğerleri sizi trollüyor. Zaten sormuşlardı yani bu muhabbetler şey olmadığında böyle böyle desek hani senin için sorun olur mu? Dedim yo yapın yani trolleyin de hani inanan inanır, yapacak bir şey yok. Hayatımda ters düşmediğim tek insansın. Sağlıklı bir şey değil. Standby yani yok hani Bordo Mavi Net'te üyeliğim yoktu da yani niye bu kadar spesifik soru soruyorsun? Frost evet biraz öyle. Perinçek biraz taktı bize. The Olympus bir ara onu iddia ediyorlardı ya. Ben şey dediğim için Trabzon'da ailem bilinir dedi. Bir ara onlardan yapmışlardı beni de taht oyunlarından sonra saldılar peşimi. Biraz rahatladım. Vigilant düşünmüyor. Bir şey duydu onunla. Bir şey duydu birinden. Kimden duydu? Onunla bir sohbet esnasında. O vekil bir arkadaş. O biraz beni musallat etti. Onu bana musallat etti. İsmail D'ye teşekkür ederim canım kardeşim. Abi ayak fetişisti psikolojik rahatsızlık mı sence? Bilmiyorum, olabilir. Beni şey yapan, tahrik eden bir şey değil. Yani şeye de diyorlar canım yani kim neyi seviyorsa onun, geçen ne diyorlardı? Büyük göğüs sevenler fakirler, küçük göğüs sevenler zenginler mi? Öyle bir hikaye vardı. Yani her boka bir şey adam belki seviyor, yapacak bir şey yok yani. <chuckles> Niye bunu ısrarla bir şeye bağlıyorsun ki? Estetik bir şey demiştin. Halhalı severim. Kadınlara halhal yakışır diye Demir Sincap. Oradan ayakçı ilan edilmiştik de halhal güzeldir yani. Güzel bir şeydir. Ankle'dır. Jahrein kalça sevenlerin IQ'sunun düşük olduğunu iddia ediyor. Erkeklerin anlattığı mevzulara inanmayın bu konuda. Yani kadınlar o konuda daha şey varlıklar. Daha iyi ayırt edebilirler. Kendilerine daha hakimdir. Erkekler biraz sikiyle düşünür o noktada. O yüzden güvenmeyin yani. Sallar, anlatır durur sonra.
O yüzden de başı hep derde girer.
<chuckles> Sen çok iyi bilirsin o mevzuları Bilal Efendi.
Hiç alakam yok abi.
Seversin.
Yok, bildiği konulara
Seversin.
Alakam yok abi.
geldik. Bilal'in hakim olduğu konulara geldik.
Hayır, hiç alakam Ne alakası var abi?
Seversin. Sevdiğim bir sanatçıdır. Bütün şarkılarını bilirim.
Evet, bu yayın Uvu Fufu'ya doğru ilerliyor sanırım.
Evet.
Bir yayın yaparız da bu yayın değil ya. Bir yayında yapmıştık bu kadın şeyi açmıştı Bix'ler falan.
Seçmeli.
Sonradan hepsi döndüler anasını satayım. Barbara Palvin savunmalıktan şey yaptılar. Kalbin hiç kırıldı mı? Kalbimin kırılmadığı bir gün yok. Frysus. Eyazin seni bulacağım. Sen de demokrat az değilsin. Sad edit erken geldi.
Alakam yok abi.
En kalim muhabbet de bu kapanmaya yakın samimi sohbet AQ. Hep bu tarzda sohbet ediyoruz ki biz eğer konuşacak siyasi bir şey yoksa. Canın sağ olsun. Kapanacak tabii ki. Ya şey konusunda bu ilişki tavsiyeleri konusunda sosyal medyada kimseyi dinlemeyin. Geçin yani yaşınız gençse eğer. Yani şu anda çoğunuzun yaşı herhalde çok genç değildir ama bu saatte takip edenlerin sosyal medyadan ilişki tavsiyesi almayın. Kendinizi ona göre şekillendirmeyin yani. Karşınızdaki insanı tanımaya bir vakit ayırın. Ona o değeri verin. Alper Çağlar Trabzon'u çok zorbalıyor. Kıskançlıktan. Peki abi bir gün seni görecek miyiz? Yok physician. Öyle bir niyetim yok.
Yani sormanıza, araştırmanıza da o kadar gerek yok. Önemi yok çünkü yani. Videoları izleyin, yayınları merak eden. Gerisinin de bir önemi yok.
Bize de soruyorlar mesela abi. Moderatör ekibine falan. Erlik abinin buyunu şunu biliyor musunuz? Biz de bilmiyoruz. Merak da etmiyoruz. Sormuyoruz da yani. Sen sizin gibiyiz yani.
Takıntılı insanlar var.
Yapılan bir şey var.
Merak konusunda takıntılı insanlar var.
Evet. Yani bilmiyorum, bir de ben yani yıllardır da seni tanıyorum abi. Sadece buradan. Yani mesela gördüğün ne olacak yani? Ne değişecek? Yani
Yani.
Ya bir de avatarım benim sıfatımdan olduğu için yani 2 artı 2 4, anladın mı? Çok da merak edeceğim bir şey yok aslında.
aynen öyle. Ben Furkan var.
Merak ettikleri şey özel hayatını merak ediyorlar çünkü. Yani milletin derdi o. Hani özel hayatını merak ediyor. Da bu benim özel hayatımı sizi ilgilendiren bir konu değil. Yani bilinen biri olsam da sizi ilgilendirmez. Bu haliyle hiç ilgilendirmez. Paylaşmak isteyen arkadaşlar bunu paylaşabilirler. Yayınlarda işte sürekli özelini paylaşmak isteyenler yapabilirler. Ben o kafada biri değilim. Keyfim yerindeyse otururum, muhabbet ederim. Değilse de videolarımı yaparım. Siz de izlersiniz. Böyle bir ilişkimiz var sizde. Seviyeli bir ilişki bu. Dava olayları yaşıyor musun şimdi? Evet, dava ediyorlar ama hani genelde büyük bir suç falan işlemiyorsun ki davadan şeye çıksın, bir sıkıntı çıksın. Bir şeyde denediler işte bu depremdeki mevzu. Veryansı'ndaki arkadaşlar da ifade verdiler ya. Savcılık onu da kapattı. Davalar bana ulaşmıyor Newman. Yani oradan bazı arkadaşlar haberin olsun diye haber gönderiyorlar. Abi bence sen de Kürtsün Alper abi. Bir ara şey vardı. Bana bu yeni yetme Türkçü tayfa şey diyor, sülalesinde kesin bir Kürt var falan. Oğlum yok yani biz Trabzonluyuz. Bunu bir kere daha anlattım. Kürt bir arkadaş sormuştu chatten. Doğru mu hani Karadenizlilerin Kürtlere karşı bir şey oldu? Ben dedim ki doğru. Yani benim değil ama benden önceki jenerasyonun var böyle bir şey. Millete kalkıp da yalan da anlatacak değilim yani. Karadeniz'de var böyle bir Kürt karşıtlığı. Ya da bizden önceki jenerasyonda vardı, öyle söyleyeyim. Ama şunu da demiştim o yayında. Karadeniz'de herkese bir karşıtlık var. Yani mesela Trabzon dışında bir yerden kız alıp verme olayı da yok yani. Ona da karşılar.
Bu şey var abi. Trabzon Rize mevzusu var.
Evet yani Rizelileri bile falan sevmezler. Rizeli aynı şekilde Rizeliler de Trabzon'u sevmez.
Evet.
Trabzon Ofluları sevmez. Oflular Trabzon'u sevmez. Şey gibi Simpsonlar'da şeyin Willy'nin mimi var ya.
Hatta sen demiştin galiba bir ara işte Trabzonlular kız vermez, Rizeliler işte kız almaz falan. Sen demiştin galiba, öyle bir şey hatırlıyor musun?
Evet.
Varmış yani.
Evet, bunu Sedat Peker de demişti işte, bir videosunda anlatmıştı yani Kürtlere falan filan diye. O da anlatmıştı.
Adamların kendi içinde bir hiyerarşi var yani. Dışarıya karşı nasıl olmasın?
Var var. Sıkıntılı ama o kadar kalmadı eskisi kadar.
Ben Trabzon'un eniştesiyim yani.
Aynen, herkese karşıyız. Kürtler özel bir şey değil. Doğru. Kendi içerisinde köylere bile karşı. Yani o köyden adam çıkmaz falan diye. Yani dibine dibine inersen oraya gidiyor. Savcılık seni nasıl... Abi savcılık beni bulmuyor yani. Herhalde sabah oldu ya artık. Kafa çalışmıyor sizin de. Davalar açılıyor, kapatılıyor. Yani bu şey yapılamadığı için. Bir de hani özel efor sarf edecek bir olay da yok. Yani Erlik ne gibi bir suç işlemiş olabilir ki? Anladınız mı? Ya? Hakaret davası falan açılır en fazla. O da bir şey bir yere varacağından değil. Doğruya doğru bizim Kürt jenerasyonda Trabzonları sevmiyor. Biliyorum oğlum var. Kürt arkadaşlarım var. Bu muhabbetleri biz çok ettik yani. İnternette öğrenmedik biz bu işleri. Kimliğini bilen ünlü var mı? Nuh yok yani. Niye bir ünlüye kimliğimi vereyim? İmkan olsa TC Cumhurbaşkanı olur muydun? Yok kardeşim, almayayım. İyi gelmiyor bünyeye. Bizzat Kürt arkadaşlarım söylüyor bana Trabzonları sevmediğini. Biliyoruz oğlum yani. <chuckles> Bu konu söylüyorum. Kürtler ve Karadenizler sadece kumarhanede ortak iş yaparlar. O da zor. Mafya olarak hiç zaten anlaşamaz. Karadeniz mafyası ve Kürt mafyası. Videonu izledikten sonra seni sana anlatan biri olmuştu. Physician o çok oluyor. Link falan atıyor. Öneriyorlar. Muhabbeti o öyle geçiyor bazen oluyor. Erlik Ali Candan gibi takılı video. Ya fazla umursamıyorum New Man ya. Bilmiyorum yani bu kadar ilerleyeceğini de tahmin etmemiştim herhalde. O yüzden kendini övmek zorunda kaldığın oldu mu ortamda? Yok asla. Sorsalar bilmiyorum falan derim. Abi cidden Kürtsen sıkıntı yok. Eyvallah Mehmet de ben değilim Cago. Millet uyanmaya başladı. Evet hadi yavaş yavaş kapatacağım.
At bir kal be.
4 saate tamamlayıp kapatacağım şimdi. Uyumayacaksan da ben uyumam da yapacak işlerim var. Ben 8-9 saat yayın yaptığımı da biliyorum yani. Bir de fazla benim kişime endekslendiniz. Benim için zevkli bir sohbet değil bu. Sizin ilginizi çekiyor olabilir ama benim her günüm olduğu için fazla ilgili şeyim yok yani. Benim için. Sizin için ilginç bir şey ama benim için yıllardır olduğum için iki kimlikli yani o şey değil. Vay be nasıl bir şey bu falan. Kahvenin kalan bölümlerini bitirmek lazım. Evet bayram şeyde Ramazan'da yapalım diye düşündüm. Bilmiyorum. Yaparız herhalde. Bir Panayla konuşmak lazım tekrar. Bir ara film tier listi yaparsan güzel olur. Yaparız ya. Bu ekiple de olur bu arada. Erken açarsak yaparız. <chuckles> Yayında <chuckles> Türk anket, ırk anketi yapalım. Türk olmayanları bağ.
<chuckles>
O zor zaman neydi be abi? Harbi korkmuştum seni aldılar diye. Yok bana bir şey olmaz. Bana o noktada bir şey olmaz arkadaşlar. Yani eğer ben sağlığımdan falan kendi kendime ölmezsem bana bir şey olmaz. Dert edinmeyin yani.
O eleman İngiltere'ye kaçmış.
Pek doğru.
Pana demişken harbiden adamlar ağır isteğin varken karşılıksız. Adamlar farkında değildi Olympus. Ben konuştum adamlarla. Hani böyle böyle bir dalga var falan. Herifler onu 3-4 sene sonra, koronadan 3 sene sonra falan çaktılar böyle yeni yeni. YouTube'u falan düzelttiler. Yeni yeni uyandılar o mevzuya. Ben hatta şeyi ikna etmeye çalışıyorum. Kesinlikle bir prequel yapın, kesinlikle bir prequel yapın. Bakın hani satarsınız. Bir de katalogları var aslında. Orijinal Vadi var, Pusu var, filmler var. Yani satabilirlerdi ama so what? Bir ara trafik kazası, evet şeyde, tarikat belgeselini yaptığım dönemde trafik kazası geçirmiştim. Onun kaburgalarım hala ağrır mesela. Kaç sene oldu, o geçmeyecek bence var ya, onun şeyi benden çıkacak yani. Yaşlandıkça artacak gibi.
Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, rep the set, gotta rep the set, chase a chick, never chase a bitch, mask on, fuck it, mask on, mask on, fuck it, mask on, Percocet, Miley Percocet, chase a chick, never chase a bitch.